Tarih, onun için o Alaaddin Keykubat'ı dedim. Şimdi Alaaddin Keykubat kalenin Roma'dan sonra, hani Roma bittikten sonra kalelere padişahlar gitmiş. Hele kim gelip gidiyor kontrol için üstünde durmuşlar. Her bir kalenin başında bir padişah, yani bir askeri. Ha, neyse, şu bir tepe var. Askeri tepeye çıkmışlar. Dürbünü alıp bakıyorlar tepeye.
Coşik Baba tepesine.
Ha, Coşuk Baba'ya bakıyorlar. Şu tepeden oraya. Padişaha bildiriyorlar. Diyor ki falan yerde bir topluluk, birkaç kişiden ibaret biz görüyoruz. Ne yapıyorlar diyor. Tabii Alaaddin Paşa. Valla nasıl ki diyor <laughs> ibadet şekilden biz görüyoruz. O zaman hiç karışmayın diyor. Karışmıyorlar. Oradan ibadetten sonra büyüğü oradan vefat ediyor. Orada defin ediyorlar.
O Coşik Baba.
Coşuk Baba odur. Coşmuşlar yani. Coşuk Baba demek, bu köyün ismi Coşuk'tur. Orada onlar coşmuşlar ya. Onların o coşmuşluğu buraya koymuşlar. Bizim köye. 1936'da, 1936'da bizim yanı başımızda bir köy var, Doğacak. Eskiden Hülma, şimdi Doğacak. Tabii orada hudut, köy hudutları belirlemeye gelmişler memurlar. Bizim köyün üst başında şu konutların orada toplanmışlar. O Hülman köyleriyle tartışıyorlar. Hülman muhtarı diyor ki, bu toplu ağaç bize aittir. Bizim komşular, burada gidenler diyorlar ki hayır, sizin değildir, bizimdir. Tartışıyorlar, iddia ediyorlar. İçinde sizin gibi münevver bir kadın, tabii okumuş. Birisi kadına diyor ki, Sayın abla, sor muhtarda o toplu ağacın ismi nedir? Neyse muhtara soruyorlar, o Hülman muhtarına. Diyor ki Coşuk Baba. Kerata diyor, Hülman Baba diyorsa. Coşuk Baba ise sen niye bu kadar tartışmaya giriyorsun? İlla bizimdir diyorsun. O zaman o toplu ağaç Coşuk'undur. Hududu o tarafa atıyorlar, kesiyorlar. Coşuk Baba bizim köye kalıyor. Yani bize taraf.
Ağzına sağlık.